Eşit hacim bölmeli şekildeki kabın her bir bölmesini ayrı ayrı eşit T sürede dolduran sabit debili K ve L musluklarından sırasıyla birbirine karışmayan iki D ve D öz kütleli sıvılar aynı anda akmaya başlıyor. Buna göre M noktasında oluşan sıvı basıncı üç T süre sonra P bir, altı T süre sonra P iki olduğuna göre P bir bölü P iki oranı kaçtır? Şimdi her bir musluk her bir bölmeyi T sürede dolduruyor. Bakın burada kapalı bir bölme var. Şimdi üç T süre sonra bakın bu üç hacmi D öz kütleli sıvı doldururken bu üç hacmi de iki D öz kütleli sıvı dolduracaktır. Ben her bir bölmenin yüksekliğine H diyeyim. Bu durumda üç T süre sonra M'de oluşan basınç H çarpı iki D olur. Şimdi altı T süre sonra bakın artık D öz kütleli sıvı sola akacaktır. Bu durumda üç bölmesini D öz kütleli sıvı doldururken iki D öz kütleli sıvı da yine üç bölme dolduracaktır altı T süre sonunda. Peki sol tarafta e, karışımın öz kütlesi ne olur? D karışım eşittir. Bakın e, altı hacmi iki D öz kütleli sıvı doldurmuş. altı V çarpı iki D artı üç V'yi de D öz kütleli sıvı doldurmuş. Toplam hacimde yine dokuz V. on beş V D bölü dokuz V'den üçe bölersek beş bölü üç D bulunur karışımın öz kütlesi. Bu, bu durumda M noktasındaki basınç bakın bu sefer üç H yüksekliğinde oldu sıvı. üç H çarpı beş D bölü üç olur. üçler giderse beş H D bulunur. Bu durumda P bir bölü P iki oranı bakın iki bölü beş olacaktır. Doğru seçenek B'dir.